Bilmiyorum. Emin değilim. Emin değilim.
Dur. Ve
Ne kadar sakin kaydı.
E ben de kayayım.
E kay hadi.
Çekeyim mi? Fotoğraf mı çekiyorsun?
Ay çok iğrenç espri yapacağım da yapmayacağım. Kaydırakla ilgili de.
Ay bayağı.
Deli bunlar ya.
Yürü Şeyma.
Tipe bak.
Gel bak gel. Oo. Ya inanmıyorum.
Evet işte.
Çok iyiydi abi ya.
Bak bak tam uyuyan adam. Kaydırak için.
Şeyma'nın böyle havalı fotoğrafları meşhurdur da.
Siz arka arkaya kaysanıza.
Ya çok iyi ya.
Geliyor lan. Geliyor.
Teşekkür ederim.
Ee?
Aa, bu ya. Koyayım mı?
Oy, oy.
Bundan uzun zaman olmuştu. Abi.